Burası burası. Camın önündeki oda, yatak. Bilal iyi misin?
Oo. 1, 2, 3, Beşiktaş.
Beşiktaş'ı sayıklıyor.
Beşiktaş. Lay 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 lay.
Uyanmadan getirmişler.
Oo Beşiktaş.
Sağ ol size de.
Lay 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 lay.
Anne dur.
Oo Beşiktaş.
Herkes sana gülüyor haberin yok.
Bilal.
Beşiktaş'tan başka bir şey yok mu diyorlar Bilal?
Afe çantayı al anneannenin.
Ne olsun Beşiktaş'tan başka?
Sırları anlat, sırları.
Her şey bir Beşiktaş.
İyi bak bitti ameliyatın Bilal.
Ne ameliyatı? Beşiktaş maçı oldu.
Kazandı kazandı.
Kim kazandı?
Beşiktaş kazandı.
Talisca geldi mi?
Ha geldi.
Ben oynuyor mu?
Ha oynuyor oynuyor.
Hayır.
İyi çok şükür hadi gözün.
Lay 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 lay. O Beşiktaş.
Afe çantayı al anneannenden.
Lay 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 lay.
Şunu. Afe dur. Ahmet dur elleme.
O Beşiktaş. Bu sene şampiyon görelim sizi. Ölmeden mezara koymayın bizi.
Yok yok gözyaşı akmış.
Korkutmaz bizleri musallat işi. Ölümü seviyoruz biz Beşiktaş'ı.
Bilal hadi yat da uyu biraz. Kazandınız tamam.
Lay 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 lay.
Neyse iyi başka bir şey demedim. <laughs> Tamam gel girmeyin siz.
Şerefsiz hakem.
Sesini çeker.
Çekiyor.